Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere az malzemeyle çok kısa sürede hazırlayabileceğiniz müthiş lezzetli bir makarna tarifim var. Dilerseniz hemen başlayalım. İlk olarak kaynayan suyumun içerisine bir tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. Ardından yarım paketten birazcık fazla makarnamı içerisine boşalttım ve makarnayı altı yedi dakika boyunca haşladım. Haşlanan makarnanın üzerine bir su bardağı su ekliyorum ve ardından şöyle karıştırıp üç dört dakika sonra süzeceğim. Evet, şimdi makarnamızın sosunu hazırlayalım. Tenceremin içerisine dört yemek kaşığı kadar zeytinyağını alıyorum. Üzerine bir yemek kaşığı dolusu domates salçası ve yarım yemek kaşığı biber salçasını ekleyip kavuracağım. Kavurmuş olduğum salçanın üzerine dört adet yumurtamı da ekliyorum. Ardından yumurtaları salça ile pişireceğim. Evet, pişen yumurtanın üzerine bir çay kaşığı kadar kimyon ekliyorum. Evet, şimdi hazırlamış olduğum sosun üzerine haşladığım makarnayı döküyorum. Üzerine bir çay kaşığı kadar karabiber ve ince kıymış olduğum bir tutam maydanoz ve bir tutam taze soğan yapraklarını da ekleyip sosun makarnayla karışmasını sağlıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi makarnam hazır. Gerçekten çok lezzetli ve aynı zamanda da çok vitaminli bir makarna oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Ve bir videomun daha sonuna gelmiş oldum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.